Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben Asım. Hülya'nın eski eşiyim. Kızımı görmeye geldim.
Baba.
Kızım.
Babacığım.
Müge.
Babam gelmiş. Babam gelmiş, babam gelmiş.
Bu adamın burada ne işi var?
Sakin olmaya çalış.
Babacığım. İyi ki geldin baba.
Kızım benim, çok özledim seni.
Ben de çok özledim.
Dün annenin telefonda söyledikleri beni çok korkuttu. İlk uçağa atladım geldim. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Ben çok iyiyim. Sen geldin ya şimdi ben daha iyi olurum baba. Oh.
Abi. Abi öldüreceğim ben Asım'ı. Hatta öldürmeyeceğim. Öldürmeden önce parçalara böleceğim.
Hülya hayır. Baksana Müge. Uzun zamandır ilk defa gülüyor. Sakin ol.
Hadi içeri geçelim.
Aa, bavuluyla gelmiş. Evimize giriyor.
Hülya. Müge'yi düşün lütfen.
Dayı, babam gelmiş. Anne bak babam gelmiş.
Merhaba Mehmet. Merhaba Hülya.
Merhaba.
Anne.
Merhaba Asım. Merhaba.
Biz salona geçelim babacığım. Hadi gel. İyi ki geldin baba. Ben seni o kadar özledim, o kadar özledim.
Dayanmaya çalış. Seni anlıyorum. Ama Müge için bunu yapmak zorundasın.